Hanımefendi, ben Urfa Oxford'da okudum. Kürdoloji bölümünden mezun oldum.
Kürdoloji ne?
Kürdoloji yani Kürtçe öğretmeni.
İlk defa duyuyorum kürdoloji öğretmeni.
İlk defa nasıl ya? Türkçe öğretmeni yok mu? İngilizce öğretmeni yok mu? Ben de Kürtçe öğretmeniyim işte.
Ben ilk defa öyle bir şey duyuyorum. Peki ben de almak istiyorum, öğrenmek istiyorum.
Öğrenmek istiyorsun değil mi?
İstiyorum tabii, eminim.
Eminsin. O zaman benim hesaba bir on bin lira at. Zaten ben bağımsız çalışıyorum. Her yere gidiyorum yani. Bir, belli bir yere kayıtlı değilim. Ben size her gün gelip bir saat ders vereceğim.
Şimdi ders görmem için on bin lira bir de para mı vereceğim?
Tabii on bin lira para vereceksiniz.
Tamam, ben öğrenmek istiyorum.
Tamam, ben size I B A N'ımı atayım.
Tabii ki.
Hı hı.
Ne yapıyorsun sen burada bir saattir bekliyorsun?
Hocayı bekliyorum.
Hangi hocayı?
Hani Kürtçe öğretecekti ya.
Demin beleşçi buradaydı, onu mu?
Olur mu ya? Hocaymış.
İnşallah para mara atmadın ona sen.
Verdim. on bin lira verdim.
Aa, geçmiş olsun, gitti.
Neden?
Geçmiş olsun. Ne hocası, kandırmış seni o.
Aa, param da gitti.
Tabii. Geçmiş olsun.